Evet Berkay, çalışırken yakaladın bizi. Evet Berkaycığım, kanala hoş geldiniz.
Evet.
Uzun zamandan beri beklediğiniz video geldi.
Evet.
E, iş videosu.
Oh, this no one way.
Evimiz bayağı değişti. İstersen şöyle bir göster etrafı.
Evet abi, bayağı bir dış cephesi değişmiş. Ruben, it's going so fast. So good.
Very fast.
What do you think?
Atlas power.
Atlas power.
Yeah.
<laughs>
Okay, I like to keep it already dig. Just change the way.
Yeah, the way.
Way.
Yeah, yeah.
That's it.
Got it.
Huh? You don't want it?
Mm-mm.
Why?
All this is concrete with the railing. You're gonna have grass here. It's gonna come out in the center of a grass.
Abi bu ne diye soracaksın.
Evet abi, su borusu gibi gözüküyor ama.
Hı hı. Burada ne oluyor abi? Birini gömmüşler.
<laughs> Yatır çıktı.
Burada e, su borusunun şebekeye giden bağlantısının clean out diyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Daha önce yoktu.
Hı hı.
Ama bu bağlantı yanlış. O bağlantıyı değiştirmeleri gerekiyor. Yine yanlış bir şey kullanmışlar. Bunun V olması lazım. İçe doğru kıvrılan.
Biz mi yoksa evin önceki?
Yok, biz, bizim çocuklar. Ya bizim çocuklar.
<laughs> Yanlış.
Sonra gördüğün gibi binanın dışına daha önce bahsetmiştim. Bu şeyleri koyarsın fotoğrafları. Budgetingler vardı burada. Bunun üstüne stucco gelecek arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Sıva gelecek. Stucco dediğimizde sıva. Foamlar gelecek etrafına. Foam sidingler gelecek.
Hı hı.
Bayağı bir güzel olacak.
Şu andan itibaren güzel gözükmeye başlamış.
Ee,
Home Depot videosunda da aslında bu dış cephe şeyinden bahsetmiştin.
bahsetmiştim. Aynı malzeme. Burada uygulanmış halini görüyorsunuz.
Aynen.
Bunda double paper oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Tek kat değil, o gördüğümüz iki kat kullanılıyor.
Aa, daha kuvvetli.
Birbirinin üzerine de on iki inç geçmesi lazım. Hafif çiseliyor. Roof paper'ını koyduk. Roof down or no?
No.
No, they just put the paper on.
Mm-hmm. No. We did the paper. He needs to come and start work.
Why he doesn't come?
Tell him.
Shit. No. Evet arkadaşlar, yine sorunlar hep bizi buluyor diyorum.
<laughs> Ne oldu abi? Ruhçu gelmiyor muymuş?
Yes, we have.
Roof'ta yağmur yağıyor. Roof kapalı ama yine de gelip bir önce kapatmamız lazım.
Abi kaç gündür burada San Francisco'da bayağı bir yağmur var.
Ama gördüğün gibi içeriye bak, kupkuru.
Evet, hiçbir şekilde.
Roof, roof olmamasına rağmen. Burada biraz su girmiş bak mesela.
Şurada biraz girmiş köşeden açık olduğu için.
Hi Leo, please answer the Ruben phone, please.
This is, uh,
Okay, he's gonna call in fifteen minutes.
Müşteri mi değil bunlar?
Ya, müşteri, he?
so,
İstersen. Okay, here, let me explain to you. Before was house entrance was here. Uh, you have a door here, and you enter the kitchen, and the kitchen there is another wall here. In the kitchen counter, it was so narrow, and came here, and then there is a one opening. You can access in the living room.
So the entry was from the kitchen?
Yeah. Yes, he was here.
yep.
Even this house was exactly your house. This house doesn't have the plywood. And then plan called the adding a shear wall. I suggested the homeowner, hey, this is the right time to doing the upgrade your house. Let's rip out all existing stucco, whatever left over, and then let's install the uh, new plywood, new shear wall, and then plus the waterproofing. Right now, this cold house, I can say like a Almost seventy percent brand new. I worked with my dad when I was eight years old, and I can, I'm not type of the contractor, I can build this type of the house or brand new house from scratch all the way up.
Mm-hmm.
This is like a very important.
No, I mean,
You love that this house, I, I can say.
yeah, yeah, no, but like.
<laughs> Just to put it right there. This one, move the here because this cable enough. This one is enough cable. You gotta move the here.
My friend, this <laughs> this control this one, this control this one. You know, uh, <laughs> you want to say no, no good, my boss.
Ha yeah yeah yeah. No no. Okay.
<laughs> Okay, okay, yeah, this.
Adam göre bizi bizi
Adam seni düzeltti abi.
Okay. Uh,
Kurtardı seni bu sefer.
Vallahi ağzını burnunu kıracağım şimdi. <laughs> Okay Lalo, anything else?
<laughs>
oh, uh, this uh,
Lalo'nun da diyecekleri bitmiyor.
Abi anything else dersen Lalo, Lalo bırakmaz.
Adam yakalayınca bırakmıyor beni ya.
<laughs>
Lalo da kameraya çekeyim diye vallahi iyi şey yapıyor.
Ya vallahi iyi çalışıyor değil mi?
<laughs> Allah. Okay.
double.
Okay Lalo. Lalo, go to work. Go to work.
Oh yeah, yeah.
<laughs>
Oh, I need to show you.
Yeah, thank you. Yeah, show me.
Okay, wait.
Berkaycığım kusura bakma seni çağırdım bugün on ikide. Saat oldu üç ama iki buçuk. Hala daha yani yeni başladık videoya.
Evet abi, birçok şeye girdi araya.
Arkadaşlar uzun zamandan beri video çekmiyoruz. Çekmememizin sebebi de hep dedik yani construction construction gitmeyelim. Kanalı büyütmek için.
Hı?
Biraz daha dedim farklı konulara girelim. Ama e, bugün bütün inspection'ları geçtik. Şimdi abi Kaliforniya, Kaliforniya, Kaliforniya.
Hı.
Şimdi bu one bir saatlik yangın geçirmez wall.
Evet.
Tamam mı? Burada bizim plastik var. Inspector dedi ki buradaki yangın çıktığı zaman dedi plastikten yanacak, karşı tarafı geçecek. Dolayısıyla bu senin bir saatlik şey olmuyor dedi. Şimdi iki seçenek var. Ya bunun etrafını burada olduğu gibi gel böyle e, drywall'la kapatman gerekiyor. Çünkü drywall yanmaz bir malzeme. Alçıpan.
Hı hı.
Ya da bu şekilde bir metalle kullanman gerekiyor. Biz de gittik metal aldık. Metalle bunu değiştireceğiz arkadaşlar.
Vay be, ona dikkat etti inspector yani.
Ya yani evet yani zaten o bizim gözümüzden dediğim gibi yani kaçmış. Bunu bu şekilde yangın wall olduğu için normalde gerekmiyor metal. Lalo, I put in here.
Abi bir şey diyeceğim. Bu duvar şimdi ahşap. Nasıl bu bir saat geçirmeyebiliyor? Üstüne drywall geldiği için mi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Her içeriden hem dışarıdan tost yaptığın zaman şeyi duvarı five eight ile kalın drywall'la bir saat yangın geçirmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani ahşap ama bir saat boyunca, bir saat sonra ne oluyor?
Aynen.
Artık drywall eriyor mu?
Bir saat sonra içine almaya başlıyor. Mesela bir gün test ederiz. Senin elini böyle koyarım drywall'un üzerine.
Aha.
Alttan da böyle sana pürmüzle yakarım.
Hı hı.
Tutarsın elini yani. Nereden baksan yarım saat tutarsın elini. Hiçbir şey yanmaz elin. Yani drywall esasında çok iyi bir yalıtım malzemesi ateş için.
Ya.
Bu duvarı iki tarafına five eight drywall kullanacağız ya.
Hı hı.
One hour için. Bunun içine izolasyon koymazsan, normal izolasyondan bahsediyorum. Hava boşluğu kaldığı için bir saat e, fire rated olmuyor.
Hmm.
Yani belli bir şey var. E, işlem var yapılması gereken. Onların bir tanesi eksik olsun, olmuyor. Bak gel mesela. Diyeceksin ki abi bu ne? Bak burada gösteriyor zaten.
Hı hı.
Burada da yine inspection'ı geçmek için arkadaşlar e, yaklaşık, evet, bunun kalınlığı e, yarım inçlik izolasyon, sıcak boruyu bununla kaplıyorsunuz arkadaşlar.
Boruları onunla mı kaplıyorsun?
Yani bunu da kaplamazsanız yine geçemezsiniz.
Hmm. Sıcak boru dediğim banyoya giden sıcak su boruları mı?
Evet, sıcak su borularının tamamını kaplaman gerekiyor.
Peki abi niye bir saat? Duvarın belli bir şeyi mi var?
Yeterli oluyor oğlum. Bir saatte zaten şey gelir yani, itfaiye gelir, anladın mı?
Hani Kaliforniya'nın standardı mı bir saat? Öyle mi? Yoksa?
Yok, bazı mesela eğer bitişik olursa binalar birbirine yan komşuyla onda iki saat oluyor. Onda nasıl oluyor? Bu tarafa iki kat five eight, diğer tarafa da iki kat five eight atıyorsun.
Hı hı.
Araya izolasyon koyuyorsun. Sana oluyor iki saat fire rated.
Bir saate de artık itfaiye gelir diyorsun.
Yok, hemen geliyor vallahi, Allah var, adamlar hızlı.
<laughs> Evet ya, burada mesela sürekli bir itfaiye sesi duyuyorum. Her şeye itfaiye çağırıyorlar galiba.
Evet.
Bu evi daha önce gezdik arkadaşlar.
Daha önce gezdik.
Sahibi de bayağı bir kar yapıyordu buradan.
Evet, yani bayağı iyi bir kar yapacak. Önceden burada floor vardı hatırlarsan. Çok böyle pislik içerisindeydi. Biraz hızlı gidelim diye biraz abartmıştık yani şeyi.
Hı hı.
Temizlik ol-, e, temizlik olayını yapamamıştık. Burada gördüğün gibi floor falan her yeri kaldırdık.
Hı hı.
Evin tamamı yeni floor gelecek.
Şurada ortadan bir kablo çıkıyor abi.
Ee,
Bu ne için?
bu ortadan kablo dostum şey için. Buraya şey gelecek, island gelecek. Mutfak adası. Her iki tarafında da koda göre outlet olması gerekiyor. Şu gördüğün mavi kablo ışık kablosu.
Hmm.
Ee, burası da normal three-way için kullanılan bir şey. Ee, V V N.
Hı hı.
V V N deniyor.
Vavi.
V V N.
Aha, evet.
Ee, sarı olan kablo da elektrik kablosu. Yani normal prizler için kullanılan. Mutfa şey, banyoya bench yaptık. Yani existing banyo öyle çok büyük.
Evet. Bayağı Türk banyosu gibi olmuş.
Hı hı. Gel böyle, bu da evde.
Bu evin sahipleri nereliydi abi?
Hindistanlı.
Ha, Hindistanlılar da o demek ki böyle seviyor oturarak.
Evet.
Şimdi daha demin bir müşteri geldi. Onlar bu evin müşterisi değildi.
Evet. Şimdi o evde handyman'le işe girmişler. Handyman de yirmi bin dolarlarını almışlar. otuz bin anlaşmışlar. yirmi bin dolarını almış. üç bin dolarlık iş bile yapmamış. Ondan sonra hastayım hastayım diye.
Bir yarıda bırakıp gitmiş mi?
Tools'lar bile oradaydı. Yani sen görmedin içeride.
Kaçmış yani.
Kaçmış.
Ama zaten işi yapamayacağını anlaşıldı.
Yapamayacağını anlayınca bırakıp kaçıyor.
Bir de şey de var. Yani izin almaları gerekiyor belediyeden. İzin almazsan başın belaya gireceği belli. Yani söylemeye gerek yok.
Hı hı. Peki abi kaça mal olacak şimdi o handyman'le ucuza hallederim dediler. Şimdi mesela
Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz yirmi binlik falan bir iş. yüz yirmi bin.
bayağı yirmi bin dolar boşa gitti yani.
yirmi bin dolar puf. İşin minimum yapılması gereken bir düzey var. O düzeyde yapılması için de büyük şeylerin yapılması gerekiyor. O yüzden iki yüz bin doları gibi bir rakamı çıkacak. O müşteri de gelip buradan bizim şeyi görmüş.
Hı hı.
Yoldaki sign'ı görmüş.
Evet.
Oradan telefonla alıp arayıp ulaşıyor bize.
E, müşteriyi mesela ikna etmek için e, şimdi adamları ne yaptın?
Ya ben müşteri açık, açık ve net olarak söyledim. İkna etmeye uğraşmadım işin açıkçası. Müşteriyi buraya getirdim çünkü doğru bir şey, işin nasıl olduğunu göstermek için.
Hı hı.
Müşteri de söyledim yani benim sizin hani iki yüz bin dolarlık işinize ihtiyacım yok diye açık net olarak söyledim yani.
Evet.
Çünkü budgetları yüz elli bin dolar.
Hı hı.
Bilmiyorum, ben de pazarlık yapmaya mı çalıştılar yoksa nedir ne değildir bilmiyorum. Ama dedim yani, yani bu işin olur iki yüz bin dolar civarında. Onunla alakalı bir estimate istiyorlardı. Gelin dedim, bakın işin doğrusu nasıl yapılıyor.
Hı hı.
Buraya geldim gösterdim, bayağı da beğendiler. Bakalım yani, yani olsa da olur olmasa da olur yani.
Evet abi.
Çok da önemli değil yani.
Ay, zaten sen artık e, hedeflerini birazcık daha milyonluk projelere
Ya milyonluklara daha çok, e, yani milyon yakın olanlar değil, milyon demeyeyim de milyon yakın olanları şey yapıyorum.
hı hı. iki bin yirmi dört hedefi olarak bunu belirledin kendin.
Hedefi olarak yani milyon ve üstü.
Hawaii'ye falan gideceğim diyordun abi. O işler ne oldu?
Onlarda daha şeydeyiz, kağıt kürek işlerindeyiz.
Kağıt işleri.
Hawaii'de e, license ile alakalı.
Hı hı.
Onların belli bir gereksinimleri var. Onları falan yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O şekilde tamamlayacağız inşallah iki bin yirmi dördün sonunda.
Evet abi inşallah. Peki bu evle alakalı söyleyebileceğin son olarak neler var abi? Yani
Yani şöyle söyleyeyim, iki hafta sonra falan sen burada duvarlarını kapanmış olarak göreceksin.
aa, stucco falan gelecek değil mi?
Stucco dışarıda stucco devam ederken içerideki duvarlar falan kapanmaya başlayacak.
Hı hı.
Yani iki hafta sonra falan kapanmış olarak göreceksiniz.
Evet abi şimdi mesela bu construction kışın başlanan bir construction.
Evet, gördüğün gibi yağmurun altında daha uzun sürüyor.
Yağmur yağıyor. Bu fiyatı etkiliyor mu?
Etkilemiyor dostum ya.
Sen et vay be abi. Vallahi gerçekten.
Oğlum ne yapalım biz, daha ne yapalım müşteri için yani.
<laughs> Şu anda mesela yağmur yağıyor ve zaman geçiyor.
<laughs> Daha uzun, daha uzun sürüyor.
Daha uzun sürüyor. Belki mesela şuradaki tahta mesela ıslanmış.
Esasında daha az.
Bu belki çöpe gidecek.
Yo, o çöp. O çöp zaten.
Ha çöptü. Ha iyi var.
E, bu e, eski evin tahtası, arta kalan tahtası. Onu çöpe atacağız.
Ha üzüldüm. Üzüldüm. Mesela bu tahta gayet güzel bir tahta. Bu atılmaz.
Atılmıyor.
Ha su aldığı zaman kullanılabiliyor mu?
Kullanılıyor. Tabii bu normalde natürel bir ağaç.
Hı hı.
E, bunu mesela depoladıkları yerde dışarıda depoluyorlar. İçeride depolamıyorlar.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Binanın ıslanması, plywood'un veya içerideki frame'lerin önemli değil.
Hı hı.
Eğer ki içeride kapatmadan önce içeride test yapıyorsun, işte moisture testi.
Hı hı.
O belli bir ölçünün altındaysa kapatabiliyoruz.
Alıyorsunuz evet.
Olmazsa da kurutup kurutmak, yenilemek zorunda kalmıyorsun. Kurutuyorsun sadece. Bayağı bize şey çıktı. Şömine için odunlarımız çıktı.
Evet abi bu odunların hepsi çöpe mi gidiyor?
Çöpe gidiyor maalesef ya. Yani bu büyük olanlar haricinde
Allah. Ama geri dönüştürülüyor değil mi? Yani aynen ee, şey olmuyor yani.
tabii orada geri dönüşüme giriyor. Hı hı.
Bir gün de hatta öyle bir video yapacaktık. Ee, onu da ne zaman?
Gideceğiz ona ya. Aklımızda çok video vardı, zaman yok.
Aynen.
Bu video bile arkadaşlar belki hissetmişsinizdir. Son anı yetiştirdik. Bugün günlerden pazartesi.
Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Berkay'a Allah kolaylık versin. Gece artık bizim için çalışacak.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Belki başka...
Gel mesela bak.
Hı.
Burada kağıdı koydu ya. Araya muhakkak seal atıyor arkadaşlar. Yani normal kesip de bırakmıyor. E gördüğün gibi bak bütün outletlerin kenarı, onlar hep outlet, yani dışarının prizleri.
Bunun sebebi yangın mı?
Onu yangın değil. Su geldiği zaman burası sıvı var.
Aha.
Eğer burada seal olmadığı zaman suyu gelip geçerse buraya bunun arasından girmesin diye. Evin orijinaline bakacak olursan oh my god.
Ne oldu abi? Yine bir şey fark ettim ya.
Ha. Ya şu light'ı kaç defa dedim ortalayın diye. Kapıyı ortalamıyor.
Abi o light'ı nasıl ortalayacaklar? Tam ortada şey var. Tahta var.
İşte onu blocking coin ortalayın demiştim de. Lalo. Sevgili, sevgili.
Eyvah. Lalo belaya doğru geliyor.
<laughs> Lalo.
Gelme.
I told you center this one.
Yeah, I I I see that one. Yeah, but it
But I told you just fix it. You say you're gonna do it.
but it's okay. I uh,
You're gonna center.
Sandra.
See you guys. I gotta go. Okay.
Abi vallahi videolar olmasa bunları fark etmeyeceksin ha. Bak arada bir şehir oluyor.
Yok oğlum, ben bunu dört defa söyledim.
Ama olsun, hani iş bitmiş olacaktı. Şu an bugün tekrardan bir daha söylemen.
Yo, bizde değişmiyor. Bak şöyle söyleyeyim.
He.
Bizde değişmiyor. Şöyle değişmiyor.
Ya kendime bir pay çıkarmaya çalışıyorum.
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Gel şeye kontrol edelim. Şimdi ara bizim arabayı kilitlemişler mi? Gel bakalım.
Ha, bu şey değil mi? Çöp arabası.
Arkadaşlar bizim çöp arabası can kurtaran kamyonetlerinden bir tanesi.
Sen buna isim vermiş miydin abi?
Yok.
Bunun ismi yok mu bunun?
Yok. Bu arabanın başına neler geldi? Egzozun şeyini çaldılar. Katalitik konverterini.
Aha.
O yüzden bakıyorum kapılar kilitli mi? Gel şöyle direksiyon kilidine bak. Direksiyon kilidi koyuyoruz.
Bu arabalarda şey olduğu için.
Ayrıyetten de arabada şey var. E, G P S var.
Hmm, bir şey olursa onları direkt silahlarını da sen basıyorsun abi, değil mi?
Çalınırsa hemen direkt kapı direkt evet pompalıyla basıyoruz.
<laughs> Evet abi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bu ara video oldu sizler için.
Evet.
Kanalı arkadaşlar lütfen abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir de bu arada bizim başka bir şirketimiz var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Solar işi yapıyoruz. Onun Instagram'ını da aşağıda paylaşacağız. Tokamak Solar diye.
Aa.
Evet, haberin yok senin. Ben neler nelerle uğraşıyorum.
Abi sen kaç şirkete şey oldu? Bir tane bir de Barrel House'a giriştiniz, bir şeyler yaptınız.
Bak, toplam altı yedi tane toplam yedi tane şey var toplamda. Business'ım var.
O zaman abi bu business'larını şöyle hep bir arada hangi business'lar tek tek alt alta madde madde fotoğraflarını göstererek, idealardan bahsederek insanlar...
Evet. Aynen.
Ha, bunu ofiste çekelim mi?
Biraz daha gelişsin işlerimiz, ondan sonra bahsedelim. Hemen şimdi söyleyip de hemen söyleyip de işimizi kaptırmayalım oğlum.
Aa. Aa.
Bak Tokamak Solar'ı lütfen arkadaşlar Instagram'dan üye olursanız sevinirim.
Hı.
Instagram adresini buraya bırak.
Hı hı.
Atlas'ı da buraya bırak. Atlas Construction Company. Yani Atlas Construction.
Sen geçen videoda yanlış söylemişsin ismini.
Yanlış söylemişim, ters söylemişim, onu fark ettim.
Ben de düzelttim orada, gözüküyor videoda.
Onu fark ettim.
<laughs>
Ee, daha sonrasında yine mesajları hemen dönemiyorum. Zaman oluyor. Instagram'dan mesajlarınızı okuyorum.
Hı hı.
Ee, teşekkürler şimdiden gönderdiğiniz mesajlar için. Kanalı lütfen arkadaşlar beğenip paylaşmayı unutmayın sevdiklerinizle. Kanalın biraz bu aralar e, büyümesi durdu. Bilmiyorum neden e, Öyle oldu.
İnsanlar construction mı bekliyor, şey mi bekliyor?
Bilmiyorum.
On bir bakalım.
Bilmiyorum. Bakarız.
Altta söyleyin sebeplerine bakalım.
Aynen. Kanalın büyümesi sizce yavaşladı mı yoksa aynı mı gidiyor? Onun hakkında görüşlerinizi alalım lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Lütfen kanalı beğenmeyi ve paylaşmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın. Sevdiklerinizle sağlıklı nice senelere diyorum. Görüşmek üzere.